GORATİPS TV ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte 19 Şubat Cumartesi maçlarını konuşacağız. Direkt video başında arkadaşlar bir yarışmamız var. Bundan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz geleneksel zaten sürekli yaptığımız skor tahmin yarışmalarımızdan bir tanesi. Bugün ilginç bir maç seçtim. Southampton Everton karşılaşmasını arkadaşlar. Çünkü bol gollü bir karşılaşma bekliyorum. Hatta benim aklımdaki skor da söyleyeyim. 3-2 Southampton galibiyeti. Sizin de arkadaşlar skor tahminlerinizi yorum kısmında bekliyorum. Bu maçın skorunu bilen bir arkadaşımızı ateş paketi hediye edeceğiz arkadaşlar. Sizi de bu yorum, bu yarışma kısmında bekliyorum. Gerçekten güzel, ilginç sonuçlar da çıkabileceğini ümit ettiğim için aslında maç, yoksa Beşiktaş maçı olur, ne bileyim Liverpool maçı olur, bunları falan da yapabilirdik ama bu maç bence çok ilginç bir maç olacaktır diye tahmin ediyorum. Yavaştan videoda başlayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz golvar.com'da bahis editörlüğü yapıyorum. Bugün burada bahsetmedim bahislerimden, orada da bahsettim. Yazılı bir şekilde elimizden geldiğince güzel bahislerimizi oraya da atıyoruz arkadaşlar. Sadece benim değil, hem haber konusunda olsun, hem köşe yazarları konusunda olsun, hem de farklı günün bahisleri, böyle banko kuponları olsun, ne bileyim, ya da alternatif değerlendirmeler falan olsun. Oraya atılıyor, orada da bizi takip edebilirsiniz diyorum ve yavaştan güne başlayalım. Şimdi arkadaşlar birkaç tane de aslında hani şeyden de bahsedeceğim. Buraya almadığım maçlardan da bahsedeceğim. Mesela Everton diyorum. West Ham'ın karşılaşması vardı. West Ham'ın ben bu karşılaşmaları almadım ama biraz da erken saat karşılaşması, Newcastle'la oynayacak biliyorsunuz. Erken saat karşılaşması olduğu için almadım. Genelde böyle maçlarda arkadaşlar patlatabiliyorlar. Ama bu maç hakkındaki düşüncem benim KG var olacak. İsteyenler değerlendirebilir. Yani 8.5 üst korneri falan da açılmış. Bunlar da değerlendirebilir. Ama dediğim gibi erken saat karşılaşmalarında genel olarak İngiltere'de bir hani şey olabiliyor. Hani beklenenin aksine farklı sonuçlar çıkabiliyor ki Newcastle'da evet hani devreden sonra gerçekten iyi başladı ama yani bir yere kadar bu şekilde götürecektir diye düşünüyorum. Hani gol de çıkmayabilir bu karşılaşmada. Aklınızın bir ucunda bulsun. Canlıdan değerlendirebileceğiz karşılaşmaların bence başında geliyor ama ana kombinlerde bunu kullanmayın derim. Holstein Kiel Karlsruhe karşılaşması her zamanki gibi Almanya 2. Ligimize biz devam edelim. Holstein Kiel arkadaşlar lige gerçekten çok kötü başlamıştı ki hatırlıyorsunuz en son bir hani play out karşılaşmaları falan vardı Köln'le. Ondan sonra o maçın travmasından sonra, o maçların travmasından sonra bir türlü toparlayamadı Holstein Kiel ama son dönemlerde gerçekten iyi performansları var. Yani bu şekilde Holstein Kiel'in son karşılaşmalarını göstereyim. Yani bakıldığında gerçekten Regensburg gibi, Fortuna Düsseldorf gibi, Schalke gibi önemli karşılaşmaları çıktı ve bunlardan da puan almasını bildi ki En azından hani bu şekilde toparlanma sürecinde olan bir Holstein Kiel var. Şimdi kadroya bakıldığında hatırlıyorsanız geçen hafta size yine 2.5 üstünü önermiştim. Bu hafta da yine bu karşılaşmanın 2.5 üstünü önereceğim size. Kadroya arkadaşlar defansta yani hücum yapmaya çalışırken arkada o kadar büyük boşluklar bırakıyor ki gerçekten kendileri adına aslında hem taraftar adına hem kendileri adına can sıkıcı bir tablo oluyor. Yani maçı izlerken çok rahat bir şekilde görüyorsunuz ama takımın birinci önceliği her zaman hücum olduğu için maçlarında çok rahat goller çıkabiliyor ki genelde golleri yiyen tarafta onlar oynuyor. Şimdi onlar oluyor. Şimdi Holstein Kiel'in bu performansının üstüne bence en azından 2 tane falan gol atacaktır diye düşünüyorum. Bu yüzden ben bu bahiste ev sahibi 1.5 üst mü alsam 2.5 üst mü alsam diye birazcık düşündüm. Ama bana yani ikisi de mantıklı. İkisini de alabilirsiniz. Çünkü eğer bir 2.5 üst çıkacaksa Holstein Kiel'in atacağı gollerden çıkacaktır arkadaşlar bu 2.5 üst. Yani hatta ev sahibi 1.5 üstünde oranı daha güzel olduğu için bu şekilde ev sahibi 1.5 üstü de bu karşılaşma için alabilirsiniz. Şimdi Werder Bremen Ingolstadt karşılaşmasında Ingolstadt geçen hafta değil ondan önceki hafta beni çok büyük terse düşürdü. Şu Nürnberg karşılaşmasının deplasmanda 5 tane gol attı ki gerçekten hiç beklemediğim bir sonuçtu. Ben o zaman <laughs> maç sonucu birine girmiştim hatta. Şok oldum gerçekten. Şimdi arkadaşlar Ingolstadt'a bakıldığında son iki karşılaşmasında puan almasını bilmiş bir Ingolstadt var ama ligin şu an dibindeler. Yani çırpınmaya çalışıyorlar, bir şekilde toparlanmaya çalışıyorlar ama gerçekten artık bu Erzbiriş'le birlikte yavaş yavaş alt ligi boylayacaklar gibi duruyor. Şimdi karşılarında çok formda bir Werder Bremen vardı. Werder Bremen'in de şöyle bir şey var arkadaşlar. Son 3 maçında falan ilk yarılarda hiçbir şekilde gol olmuyor. İkinci yarı bir geliyorlar abi, 45'ten itibaren başlıyorlar. Bir anda 1-0, 2-0, 3-0 bilmem ne. Yani genelde ikinci yarıdan sonra 2.5 üstlere taşınan karşılaşmaları oluyor. Yani ben Werder Bremen'in arkadaşlar bu karşılaşmayı rahat bir şekilde kazanacağını düşünüyorum. Ve 1.5 üst birinde geleceğini düşünüyorum. Yani evet 1.29 oranı falan var ama bence değerlendirebilir bir oran olarak görüyorum ben Werder Bremen'i. Hani dedim ya ikinci yarıda açılıyor falan diye Werder Bremen. Bu yüzden arkadaşlar birazcık da ikinci yarı sonucu Werder Bremen yani nasıl dersem <laughs> aynen bu şekilde söyleyeyim. Yani şurada bahisi de gösteriyorum, şu bahis arkadaşlar. İkinci yarı sonucu 1'i alabilirsiniz bu karşılaşma için. Sampdoria Empoli karşılaşmasında şimdi Empoli de lige çok iyi başlayan takımlardan bir tanesiydi ki yani müthiş oynuyorlardı. Golleri konusunda olsun, yaptığı ataklar olsun, korner konusunda olsun gerçekten muhteşem bir performansı vardı ama son dönemde gerçekten bir düşüş yaşadılar. Yani İtalya'da da gerçekten bunu yapmak zordu zaten. Belli bir noktaya kadar yapabildiler. Ondan sonra yavaş yavaş düşürmeye başladılar. Çünkü çok fazla büyük takım var. Yani aslında Premier Lig'in bir kopyası gibi bence İtalya'da. Yani Napoli'den, Atalanta'sından tutun da yani Inter'sine kadar, Roma'sına kadar gerçekten önemli kulüpler var İtalya'da da.
Empoli gibi kulüplerde birazcık daha böyle patlayıp ondan sonra düşüş yaşayan kulüplerden bir tanesi isim. Sampdoria'ya bakıldığında en son evinde arkadaşlar hatırlıyorsanız 4-0 gibi bir skorla Sassuolo'ya yenmişti ve çok ilginç bir şekilde orada Sassuolo top dahi oynatmamıştı. Şimdi <laughs> onlar da arkadaşlar zaten İtalya'nın en prestijli takımlarından bir tanesi demeyeyim aslında ama köklü takımlarından bir tanesi, yıllarca Serie A'da top koşturmuş takımlardan bir tanesi. Şu an ligin kötü konumundalar. Yani <coughs> birazcık da uğraşsalar düşme potasına düşecekler. Bu yüzden arkadaşlar evindeyken en azından onlar da bir şeyler yapacaktır ve maçın ben KG var'a bu karşılaşmada gireceğini düşünüyorum. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Arsenal Brentford karşılaşmasında zor bir karşılaşma olacak. Neden zor bir karşılaşma olacak? Ondan bahsedeyim. Brentford arkadaşlar gerçekten çok iyi kapanabilen bir kulüp. Bazen böyle yani hiçbir şekilde kendileri oynamıyor. Karşı takıma da hiçbir şekilde dediğim gibi oynatma izni de vermiyor. Çok kanser bir takım olabiliyor ki. Ama Arsenal'in yani geçen işte Klopp'la ilgili bir belgesel <laughs> falan izliyordum. Klopp şey diyor işte Arsenal birazcık daha böyle nasıl desem yani birazcık daha böyle sanat yapıyor gibi gözüküyor. Biz birazcık daha brutal metal falan yapıyoruz diyor. Yani Arsenal istediği zamanla böyle tempoyu yükseltirken biz her zaman en yüksek tempoda oynamaya falan çalışırız diyor. Arsenal'in işte dediğim gibi iyi yaptığı konu bu. Bir anda arkadaşlar 3 pasla 4 pasla kaleciyle karşı karşıya kalıp bomboş kaleye yuvarlayabilen bir Arsenal var ki eğer Brentford savunmasını birazcık daha öne çekerse bunu rahat bir şekilde başaracaktır ve goller atacaktır diye düşünüyorum. Ama <coughs> dediğim gibi Brentford'un kanser oyununa karşı yani sadece isteyenler maç sonucu biri alabilir. İsteyenler de 4.5 alt 1 arkadaşlar bu karşılaşmada alabilir. Bana mantıklı geldi. Yani bir de şey var yani <laughs> ilk yarı en çok kornerin Arsenal tarafından kullanılacağını düşünüyorum ama 1.28 oranı var, ne kadar sizi tatmin eder bilmiyorum. Daha sonra Crystal Palace Chelsea karşılaşmasında. Burada arkadaşlar artık Chelsea'nin yavaştan bir toparlanması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü o City ile Liverpool'la kafa kafaya çarpışan Chelsea yavaş yavaş arkadaşlar düşmeye başladı. O kötü dediğimiz Manchester United'la neredeyse artık puanları eşit, aralarında bir puan fark var. Bence arkadaşlar Chelsea bu karşılaşmada Crystal Palace karşılaşmasında rahat demeyeyim ama kazanabileceğini düşünüyorum. Ama kazanabileceğini düşünüyorum yanında arkadaşlar ben bu karşılaşmanın kornerini daha mantıklı görüyorum. Çünkü Chelsea'de evet <coughs> sürekli bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Kanatları kullanıyorlar, orta açıyorlar, ara pas denemeleridir, yani çizgiye inmelerdir falan güzel işler yapıyorlar ama Gol konusuna genelinde Beşiktaş gibi, yani bunu Beşiktaş da yapıyor ama gol atamıyor. Chelsea de aynı şekilde yapıyor yapıyor, bir tane atıyor. Ulan tam maç bitecek artık, gol yiyor ve berabere falan kalıyorlar. İlginç sonuçları da var. Bu yüzden kornere de girmek bana mantıklı geliyor. Çünkü Crystal Palace'da Chelsea'nin bu zafiyetini bir şekilde değerlendirmeye çalışacaktır. Onların tarafından da kornerler gelecektir ve 9.5 üst korner bu karşılaşmada çıkacaktır diye düşünüyorum. Hem hani onu da değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi kornerini de değerlendirebilirsiniz. Şimdi Liverpool Norwich City karşılaşmasında <coughs> bu da gerçekten, kusura bakmayın arkadaşlar, boğazım çok kötü. Bayağıdır da hastayım zaten, hani videolarda falan da söylüyorum. <laughs> Şimdilik kusura bakmayın, yavaş yavaş geçiyor ama. Liverpool Norwich City karşılaşmasında. Bu karşılaşmada arkadaşlar oran hiçbir şekilde açılmamış. Yani kornerine gireceğim. Kornerin de oranı yok. Ama bu karşılaşmanın 9.5 üst korner çıkar. Eğer bir korner kuponu yapmak istiyorsanız bu karşılaşmanın kornerine girebilirsiniz. Bunun dışında ne girilebilir diye soracak olursanız, yani bir ilk yarı Liverpool galibiyeti bence iyi gibi gözüküyor. Çünkü Norwich'e bakıldığında kapanan bir Norwich ve genelde kontra oynamaya çalışan bir Norwich var. Eğer Liverpool'a karşı arkadaşlar kapanırsanız, o boşlukları Liverpool'a verirseniz, yani Liverpool'un çok çabuk ayakları var. Çok çabuk böyle bir anda tek pasta kaleciyle karşı karşıya kalıp, hatta kaleciyle karşı karşıya falan boş verin, bomboş kaleye sallıyorlar zaten. Yani bunu boş alanları Liverpool'a vermemek gerekiyor. Norwich'in hani yapısı gereği de bu boş alanları verecektir. Bu yüzden ilk yarıdan da bir Liverpool galibiyeti gelecektir diye düşünüyorum ben. İşte Southampton Everton karşılaşmasında burada dediğim gibi skor tahminlerinizi arkadaşlar yorum kısmında bekliyorum. Bir kişiyi, eğer fazla kişi bilirse bir kişiyi ateş grubuna alacağız. Bu arada ateş grubu demişken de arkadaşlar şundan da bahsedeyim size. En son Perşembe günü gerçekten müthiş işler başardık. Bir günde arkadaşlar 5 tane kombinimiz geldi. WhatsApp'ta olsun, genel Telegram gruplarında olsun. Hem canlıdan hem kombin konusunda basketbolda falan da muhteşem işler başardık ama video uzamasın cumartesi videosu diye buraya almadım. Gerçekten çok iyi ilerliyoruz orada da. Şampiyonlar Ligi gününde, yani özellikle salı gününde pek iyi işler başaramasak da <coughs> pazartesi olsun, çarşamba olsun, perşembe olsun, ondan önceki cumartesi pazar falan gerçekten iyi işler başardık. Bunları da hani gösteriyorum, eğer ilginizi çekiyorsa arkadaşlar buraya da davet ediyorum sizi. Burada da gelip bizi destekleyebilirsiniz. Tabii her zaman böyle yok şu şekilde kazanıyoruz, yok bunları yapıyoruz falan diye böyle umut da satmayalım. Elimizden geldiğince en mantıklı sonuçları oraya da vermeye çalışıyoruz. Yani burada değerlendirmediğimiz maçları da orada değerlendirmeye çalışıyoruz. Gelip arkadaşlar bizi orada da değerlendirebilirsiniz diyorum ve yavaştan devam edelim. Southampton Everton karşılaşmasında ben burada KG vardan çok 2.5 üste güveniyorum arkadaşlar. Neden? Evet, Everton işte son işte Lampard geldi, bir atak yaptılar. İşte birkaç karşılaşmasını kazandılar. Gol mol attılar. Ama Southampton'ın arkadaşlar oyununu ben gerçekten çok beğeniyorum ki. Yani son United karşılaşmasında olsun kök söktürdüler. Tottenham karşılaşmasında olsun helal olsun dedim. City'den puan aldılar. Bu takım arkadaşlar oynuyor. Gerçek anlamda oynuyor. İyi oynuyor. Evet, hücuma çıkarken arkada boşluklar bırakabiliyorlar ama o boşlukları Everton değerlendirebilir mi? O konuda birazcık tereddütlerim var. Bu karşılaşmanın ben potansiyel bir 3-0 olabileceğini de düşündüğüm için ben direkt 2.5 üstüne alacağım arkadaşlar. Bu karşılaşmada isteyenler hani KG varını falan da alabilir. Dediğim gibi sizin de skor tahmininizi yorum kısmına bekliyorum arkadaşlar. Daha sonra Kulüp Brugge Beerschot karşılaşmasını burada ev sahibi 1.5 üst düşünüyorum arkadaşlar. Yaklaşık 1.41 oranı var. Bence çok güzel bir oran bu karşılaşma için. Beerschot'un zaten ne kadar saçma sapan goller yediğini takip ediyorsanız görüyorsunuz. Biz de çok fazla KG'sinin 2.5 üstünü falan öneriyoruz. Salzburg'un arkadaşlar ben hücum konusunda yaptığı atakları gerçekten beğeniyorum ki son dönemde de gerçekten iyi işler başardı. Ne bileyim işte Anderlecht'e 2 tane atmıştı. Hani Kulüp Brugge'e karşı 2 tane attı. O US Gullies nasıl okunuyor bilmiyorum artık. Onlara karşı 2 tane falan attılar. Ligin en baba takımlarına falan ikişer tane gol atmayı başardılar ki şu poşet karşısında poşet olan takıma da bence en azından 2 tane gol atacaklardır diye düşünüyorum. Bu karşılaşmayı da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Beşiktaş Altay karşılaşmasına 4.5 alt 1 bekliyorum. Ben bu karşılaşmayı ana kombinime falan almayacağım. Bu kadar karşılaşmanın arasında Türkiye <laughs> Ligi'ni değerlendirmek istemiyorum ama genel olarak beklenen şeyler olduğu için yani acaba Beşiktaş hakkında GORATİPS ne düşünüyor diye çok fazla da hani geliyorsunuz yoruma falan da soruluyor bunlar. En azından hani bu şekilde ben de değerlendireyim dedim. Yani Beşiktaş'a bakıldığında gerçekten gol atma konusunda çok şanssızlığım mı desem, atamıyorlar mı desem, beceriksizlik mi desem bir üstünde hani şey var, bir türlü atamadılar bunu. Altay'a bakıldığında zaten <coughs> şu an ligin baya kötü konumdalar ki kapanıp onlar da biraz daha kontra deneyeceklerdir. Altay tarafından bir gol gelirse karşılaşma 4.5 üstte gitme potansiyeli var ama Altay tarafından da gol beklemiyorum açıkçası. 4.5 alt birim bu karşılaşmadan mantıklı geliyor bana, bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Hızlı hızlı geçelim bunları da. Daha sonra Roma Hellas Verona karşılaşmasında ben potansiyel bu sezon zaten fark ettiniz mi bilmiyorum. Bu arada <laughs> arkadaşlar şurada da yine videoyu durdurup eğer daha like yorum atmadıysanız bir like bir yorum atarsanız, hatta hani skor tahmini yarışmanız var, buna da katılırsanız gerçekten çok sevinirim. Kanala da abone olmadıysanız abone olursanız gerçekten çok memnun olurum.
Yani bu sene fark ettiniz mi bilmiyorum. Frankfurt, ne bileyim ondan sonra Almanya'da kim vardı? Leverkusen, Hellas Verona, bu tarz takımları ben her zaman kornerini değerlendiriyorum ki size de çok fazla bunları açıklıyorum. Neden bu şekilde kornerler kullanılıyor, hani ne yapıyor bilmem ne. Yani Frankfurt zaten Leverkusen maçlarında falan daha dakika 5'te falan 4 tane 5 tane korner kullanıyorlar. Gerçekten çok ilginç. Aynı şekilde Verona da öyle arkadaşlar. Yani Verona'da kapanan takımlara karşı falan, gerçi Roma kapanan bir kulüp değil ama çok fazla denemeler yapıyorlar. Bu denemelerde zaten kanatları çok iyi kullanabilen bir kulüp, çizgiyi çok iyi kullanabilen bir kulüp, içeri açılan ortalarda olsun, başarılı ortalar, başarılı şutlar olsun, iyi bir kulüp oldu Igor Tudor'dan sonra. Çok fazla da korner çıkıyor bu karşılaşmalarında. Roma'nın son 3-4 karşılaşmasında iyi bir korner istatistiği yok. Ama ondan önce ligin en fazla korner kullanan takımı Roma'yı da arkadaşlar dediğim gibi son 2-3 karşılaşmasında falan o istatistikleri birazcık daha bozdu ama Verona'nın o etkili oyunuyla birlikte ben kornerlerin bu karşılaşmada geleceğini düşünüyorum. 1.41 oranı var 8.5 üst kornerin. Gelelim ikinci bahisime, KG var düşünüyorum arkadaşlar bu karşılaşmada. Hellas Verona'nın dediğim gibi o etkili oyunu Roma'ya gol atabilecek gücü var ki ama hücum yaparken unuttukları bir şey var ki arkada fazla da boşluk bırakabiliyorlar. Roma'nın da arkadaşlar bunları değerlendirebilecek gerçekten etkili silahları var. Bu yüzden KG varında bu karşılaşmada çıkabileceğini düşünüyorum. <coughs> Gelelim Köln-Frankfurt karşılaşmasına. Dedim Frankfurt zaten yine en sevdiğim korner takımlarından bir tanesi. Yani kornerine o kadar iyi de bir oran açılmamış aslında. 1.35 oranı var. Değerlendirebilir mi? Yine değerlendirebilir bir oran olarak görüyorum. Ben dediğim gibi yani maçı izlemiyorum. Frankfurt maçlarında falan böyle, çünkü çok fazla maç oluyor cumartesi günleri falan. Hani her maçta böyle kesit kesit izliyoruz. İstatistiklerine falan baktığımda olan maça bakıyorum daha 5 dakika başlamış. 5 dakika olmuş başlayalım. 4 korner 5 korner falan. Çok ilginç kornerler çıkartabiliyor. Sağ olsun da bize de kazandırıyor. Aynı şekilde öyle bir karşılaşma olarak görüyorum ben. Köln zaten bu sezon iyi oynayan kulüplerden bir tanesi ki bir ara bayağı böyle hani Şampiyonlar Ligi potasında <laughs> falan olmaya çalışmıştı. Şimdi karşısında Frankfurt gibi bir takım var. Frankfurt'un da arkadaşlar en büyük zafiyeti zaten gol attığında onu koruyamaması. Yani ilk golü belki Frankfurt tarafından falan gelebilir. Ama bu skoru bir şekilde koruyamıyor ki kalesinde de çok rahat bir şekilde golleri görüyor. Yani hiçbir zaman defansı biraz daha savunmayı ön plana çıkartan kulüplerden bir tanesi değil. Asla kapanan kulüplerden bir tanesi değil. Bu yüzden KG varında bu karşılaşmada gelebileceğini düşünüyorum. Regensburg-Nürnberg karşılaşmasında bunda da bir KG var tercihinin geleceğini düşünüyorum arkadaşlar 1.46 orandan. Bunu değerlendirebilirsiniz. Neden diye soracak olursanız Regensburg'u zaten bu sezon çok fazla değerlendirdik. Yine değerlendireceğim. Bundan önceki analizimizde de yine değerlendirmiştik.
Regensburg arkadaşlar lige muhteşem başladı ama bir o kadar da şu an kötü sürdürüyor. Ama yani son karşılaşmalarında bakıldığında ligin en baba yiğitlerine, Schalke'ye karşı olsun, SC Pauli, Darmstadt, ne bileyim o ligin baba takımlarına karşı maçları olduğu için birazcık daha düşüş yaşadılar. Şimdi tekrardan toparlanma sürecine girmek isteyeceklerdir. Nürnberg'e bakıldığında en son beni çok pis terse yatırdı dediğim gibi bir 5-7, ondan sonra Karlsruhe'den 4-7. Yani bu tarz takımlardan 5 yiyen 4 yiyen takım Regensburg gibi bir anda kontradan hani saçma sapan bir şekilde gol atabilen bir takımdan karşıda gol yiyeceğini düşünüyorum. Ama Regensburg'un da son dönemki düşüşten dolayı onlar da gol yiyecektir ve KG var gelecektir diye bana mantıklı geldi. Salernitana Milan karşılaşmasında 1.5 üst 2 düşünüyorum. Arkadaşlar artık Milan aldı bu liderliği. Bakıldığında Napoli'nin, işte Inter'in, Atalanta'nın falan Avrupa maceraları olsun, şeyleri falan olsun. Inter'in arkadaşlar tek odaklandığı şey şu an lig ki bunun da gerçekten yapacaklarını düşünüyorum ben. Yani şampiyon olacaklarını düşünüyorum. Gerçekten iyi bir kadrosu var. Zaten Inter'le Napoli diyorum. Inter'le Milan arasında çekişecek bir hani lig olacaktır bu sezon. Bence hani böyle bir kulübe karşı da kaybedeceğini düşünmüyorum. Evet, en son saçma sapan bir şekilde yani şu Spezia karşılaşmasından bahsediyorum. Öyle hatalar olursa, hakem hatırlıyorsanız o maçı katletmişti. Evet hani kaybedebilir, yani puan şey yapabilir falan ama yani kaybetmemesi gerekiyor. Bu tarz hani Inter'in Liverpool'la oynadığı haftada ya da Napoli'nin işte Barcelona ile oynadığı haftada kaybetmemesi gerekiyor. Bence kaybetmeyecektir de. Dediğim gibi 1.5 üst 2 bana mantıklı geldi. Son bu fazla güvendiğim bir karşılaşma değil ama bana mantıklı geldi. Bu karşılaşmada da arkadaşlar ben 3.5 altın gelebileceğini düşünüyorum. Güzel de bir oran verilmiş. Yani iki oranın tamamlanabilir şeylerde falan değerlendirebilir. Hatta 2.5 altına falan da gidebilir gibi geliyor bana bu karşılaşma. <laughs> Yani şimdi böyle konuşuyorum, bir anda 5-0'a falan da gitme ihtimali var. Çünkü bakıldığında Paris Saint-Germain'in maçından bahsediyoruz. Ama Nantes'ın arkadaşlar bu sezonki oyunu ben beğeniyorum. Onlar da geçen sezon bir playoff karşılaşmaları falan vardı. Toulouse'la falan karşılaşmışlardı. Ondan sonra zar zor bu ligde kaldılar ki bu sezonda iyi işler başarıyorlar ama bu iyi işleri başarırken genel defansta iyi tutunan bir Nantes olduğu için aslında bu iyi gidişat var. Şimdi PSG'ye bakıldığında Real Madrid maçında çok fazla efor sarf ettiler ki yani şu an ligde de bakıldığında zaten en yakın takipçisi aralarında arkadaşlar 13-14 puan fark var. En azından hani bu maçta da o kadar fazla en azından Çok fazla en azından kullandım. Efor sarf etmeyelim. Kazanabilirsek kazanalım. En kötü berabere bitirelim mantığında çıkacaklardır diye düşünüyorum. Tabii ki de analizimiz patlayabilir ama bana mantıklı geldi 3.5 altıda bu karşılaşmada. Hatta 2-3 golünü falan da değerlendirebilirsiniz. Günün bana göre mantıklı karşılaşmalarından bir tanesiydi. Benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Eğer analizi beğendiyseniz like ve yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.